Hatırlarsanız birkaç hafta önce tek oturuşta bitirebileceğiniz oyunları bir liste haline getirip sizlere sunmuştuk. Şimdi ise bunun tam tersini yapıyoruz ve defalarca başına oturmanız gereken, saatlerinizi gömmeniz gereken oyunları liste haline getirmek istedik sizin için. Oynanış süresi en az 100 saat olan 20 tane oyunu sizler için liste haline getirdik.
Gece yattığınız zaman aklınızda kalacak oyunlar. Yani şu görevi de yapsa mıydım, şuraya da gitse miydim, oraya böyle yapsa mıydım diyeceğiniz tarzda aklınızdan çıkmayacak, saatlerinizi gömeceğiniz çok güzel 20 oyun hazırladık sizin için. Bunun şerefine bir abone olun, bir de like atın lütfen.
Oyunları oynamak 100 saat, abone olmak 10 saniye.
Bedava. İlk oyunumuzla başlayalım o zaman. İlk oyunumuz hepimizin bildiği Assassin's Creed serisinin Odyssey'si. Odyssey'si, Odyssey'si. Ne sesi? Odyssey. Sinan Akkol'a bağladım lan.
Güzel.
<laughs> Hepimizin bildiği Assassin's Creed serisinin RPG unsurları yüzünden en uzun oyunun saatlerine sahip olan oyunlarından bir tanesi budur.
Her ne kadar RPG unsurlarının oyuna dahil edilmesinden dolayı benim gibi Assassin's Creed üçlemesine hayran olan oyuncular seriden bir tık uzaklaşmış olsa da seven oyuncular da en az 100 saat 200 saat bu oyuna gömdü. O yüzden Odyssey oynanış süresi olarak en uzun oyunlardan bir tanesi.
Sıradaki oyunumuz Cyberpunk 2077.
Artık ben bu söylemi kabul etmiyorum çünkü Cyberpunk'tan çok daha sıkıntılı oyunlar gördük son zamanlarda.
Cyberpunk arar olduk lan.
Cyberpunk'ın yaptığını yapsınlar da ondan sonra Cyberpunk'a laf atsınlar durumundayız şu an. O yüzden o espriyi artık bence hükmünü kaybettiğini düşünüyorum. Oynanış süresine gelirsek oynanış süresi de gerçekten 100 saatin üzerinde oynanış süresine sahip. En az 30-40 saat sadece ana hikayesi sürüyor. Yan hikayeleriyle beraber alıp başını yürüyebiliyor. Hem oynanışı keyifli hem atmosferi keyifli. Benim çok severek oynadığım, çıktığı zaman oynadığım, çok da fazla bug'ına takılmadan oynadığım nadir oyunlardan bir tanesiydi. Hatta şanslı oyunculardan bir tanesiydi.
Yo, Cyberpunk evreninde geçtiği için daha farklı şeyler vaat ediyor. O yüzden içeride vakit geçirmek eğlenceli geliyor.
Ben oynarken büyük keyif almıştım. Bu temayı, bu atmosferi seviyorsanız gerçekten oynamanızda fayda var. Hikayesi de çok güzel, oynanışı da keyiflidir. Yani RPG unsurlarının zayıflığı evet konuşulabilir ama genel anlamda muhakkak deneyimlemekte fayda var.
Sıradaki oyunumuz Sürat Kargo 2. Death Stranding.
Yine gereksiz esprisini yaptıktan sonra Uğur ben devreye gireyim. Death Stranding gerçekten anlaması zor oyunlardan bir tanesidir. Anlamayan oyuncular işte bu tür boş boş espriler yapabiliyor. Death Stranding'in hikayesini, atmosferin içerisine girdikten sonra, o evreni anladıktan sonra kargo taşımak size eziyet değil, farklı bir atmosfer, farklı bir duygu, farklı bir hissiyat veriyor. Özellikle hikayesini anladıktan sonra, hikayesine sahip olduktan sonra oyunun gidişatını etkilediğinizi anladığınız andan itibaren Death Stranding çok daha farklı bir boyuta ulaşıyor. Bana göre herkesin oynaması gerekmeyen, bazı insanların oynaması gereken oyunlardan bir tanesidir. Herkes oynarsa işte böyle olur. Şimdi de günümüzde de Diablo işin bu söz konusu. Herkes oynuyor ama Diablo herkesin oynayabileceği, herkesin anlayabileceği oyunlardan biri değil. Özellikle Diablo geçmiş olmayan insanların Diablo 4 ile bu seriye girmesi. Ben bu konuya niye girdim? Herhalde oyun gelmedi, ondan dertliyim. <laughs>
Bir sonraki oyunumuz Diablo 3, o yüzden belki oradan gözün takılmış olabilir.
Aa, yok, hiç takılmadı, hiç takılmadı.
Bir sonraki oyunumuzda cehenneme gidip iblis avladığımız, uzun saatler başından kalkamayacağınız Necromonger mıydı neydi?
Necromancer.
Necromancer.
İşte bu yüzden diyorum herkes bu oyunu oynamasın lütfen diyorum yani.
Ben hiç oynamadım Diablo.
Evet.
Oynamam da.
Oynama zaten.
Tercih meselesi.
Diablo şöyle, ana hikayesini bitirdikten sonra bile bazı özel görevler var. Zorluğu artırarak oyunu çok daha böyle eğlenceli hale getiriyorsun. Her bir zorluk aşamasında oyun çok daha farklı bir boyuta evriliyor. Bu da oynayanları bir daha oynama noktasında tetikleyici güç oluyor. Bunun yanında oynanabilir diğer karakterleri de deneyimleme arzusu insanda doğduğundan dolayı bunda da çok uzun saatler, yani 100 saat değil 300-400 saat oynayan insanlar var. Belki daha fazla oynayan insanlar var. Bununla beraber online tarafına hiç değinmiyorum bile. Sadece ben single player tarafından bahsediyorum.
Ya bir de şöyle bir durum da var Diablo'da. Zorluğu arttırdıkça düşürdüğün ekipman kalitesi de yükseliyor. Dolayısıyla tekrar tekrar oynamak daha cazip geliyor insana.
İşte o yüzden kendini zorlama arzusu tetikleniyor dedim ya.
Divinity Origins 2.
Divinity strateji sevenlerin muhakkak oynaması gereken oyunların başında gelir. Özellikle RPG strateji dediğimiz, hani normal bu Age of tarzı değil de daha çok böyle RPG unsurların çok yoğun olarak geçtiği oyunlardan bir tanesi. İşte RPG demek de uzun uzun metinler demek, uzun uzun diyaloglar demek. Bu da haliyle oyunun süresini <laughs> alıyor, 100 saat 200 saate kadar çıkartıyor. Ama oyunun kendisi de kaliteli olunca işte bu diyalogları okumak, hikayeye yön vermek, o dünyayı keşfetmek hakikaten keyifli bir hale geliyor. Ha, benim çok sevdiğim bir tür değil ama sevenleri saatlerce rahat rahat oynayabilir. Dying Light 2. Zombi oyunlarını seviyorsanız ve açık dünya oyunlarına da böyle merakınız varsa alın size Dying Light 2. Her türlü oynanır. Hem yakın dövüşü, hem RPG unsurları, hem açık dünyası, hem de zombi temasıyla bu türü sevenlerin alıp uzun saatler oynayabileceği oyunlardan bir tanesidir. İlk oyun da çok çok iyiydi. İkinci oyun her ne kadar ilk oyun üzerine çok fazla bir şey koyamasa da yine de eğer ilk oyunu oynamadıysanız ikinci oyundan rahat rahat keyif alırsınız. Gayet başarılıdır. Platformluk öğeleri çok iyidir. Hani şehrin içerisinde gezmek, açık dünyada dolaşmak, yeni görevler keşfetmek, bilmediğin gizemleri çözmek sizi fazlasıyla eğlendirecektir. O yüzden Dying Light 2 keyifli, oynanış süresi uzun oyunlardan bir tanesidir.
Sıradaki oyunumuz Elden Ring. Bir 500 saati var değil mi kardeşim?
Çok rahat, çok temiz.
Çok rahat 500 saat kafayı sıyırabilirsiniz veya güzel bir stat yaparsanız kendinize.
Stat.
Stat olmadı oyun. Build. Güzel bir build yaparsanız kendinize çok rahat bir şekilde de oynayabilirsiniz. Ya da isterseniz bu arkadaş gibi eşeğe binip kaça kaça da oynayabilirsiniz.
Elden Ring'in olayı o. İstediğin gibi oynayabilirsin. Kimse sana niye öyle oynadın diyemez. Geliştirici firma sağ olsun her türlü imkanı sunmuş. İster atlı oyna, ister yaya oyna, ister büyücü ol, ister barbar ol, ister kılıççı ol, ne olursan ol. Ama şu var, ne olursan ol, bu oyunun çok uzun saati var. Çünkü kendini geliştirmeden, karakterini tam olgunlaştırmadan bir yere gittiğin zaman çok güzel dayak yiyorsun. Dayak yememek için iyice bir dayak atman gerekiyor bu oyunda.
Euro Truck Simulator 2. Bu oyun hakkında çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Eğer güzel bir direksiyon setiniz varsa ki
Sen niye her araçlı bir oyun duyunca direksiyon seti aklına geliyor ki yani.
Alacağım çünkü.
Bahane arama oğlum, alacaksan al.
Altyapı yapıyorum oğlum. <laughs>
Hiç oynadın mı ETS bu arada?
ETS oynamadım.
Hiç oynamadım.
Ama oynamak isterim. Alttan böyle bir Cengiz Baba açıp.
ETS'yi ben üniversitede oynadım ki büyük bir ihtimal birçok arkadaşımız da üniversite yıllarında ETS gömmüştür. Lise dönemi de olabilir ama ben üniversite döneminde gömmüştüm. Özellikle böyle bayram tatillerinde yurttaysan, evine gitmediysen, gurbetteysen ETS 10 numaradır. Takarsın Orhan Baba'yı teybe. Alırsın Washington'dan yükünü, gidersin abi. Bambaşka bir oyundur. Çok farklı bir kafası vardır. Hani her zaman oynanabilecek bir oyun değildir.
Değil. Chill bir oyun böyle sakin sakin yavaş yavaş ilerleyeceğim.
Tamam mı? Böyle farklı kafada olacaksın abi. Farklı kafada olacaksın.
Öyle vitesi arttırırken böyle hareketler yapacağım falan. Neyse alacağım onu. Fallout New Vegas. RPG oyunu denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi Fallout New Vegas'tır. Post apokaliptik dünyayı bize sonuna kadar yaşatan oyunlardan da bir tanesidir. Ben çok fazla zaman geçiremedim kendisiyle ama senin var mı deneyimin?
Bana niye şimdi her oyunu ben mi deneyimlemek zorundayım burada ya?
Hayır soruyorum, ben oynayıp oynamadığımı söylüyorum. Sana da soruyorum yani.
Yok, New Vegas hala tam manasıyla deneyimlediğim oyunlar arasına giremedi. Ama vakit bulursam şu RDR2 önce bir halledeyim. Ondan sonra ona başlayacağım yani.
FF15 Final Fantasy. Son Fantasy. Ben niye bugün Sinan Akkol oldum ya?
Bezdim ya, bezdim. Vallahi bezdim ya.
Final Fantasy 15. Özellikle hikaye anlatım noktasında biraz karman çorman olsa da Final Fantasy oyunları her zaman uzun soluklu bir deneyim sunmuştur bize.
JRPG türüne uzağımdır. Çok fazla çok sevmem. Bana hitap etmez. Herkese buna zaten birçok oyun hitap etmiyor zaten. Ne oynadığını da bilmiyorum. Büyük bir ihtimal kendi de bilmiyor. Ama Final Fantasy serisi dediğimiz gibi uzun oynanış sürelerine sahip olan, sevenini hakikaten çok sevdiği, böyle sabırsızlıkla beklediği bir oyundur. Oyun serisidir. Eğer sizin de JRPG türüne özellikle ilginiz varsa Final Fantasy serisine girin, baştan sona oynayabilirsiniz. Yani hepsi birbirinden güzeldir diyorlar Final Fantasy sevenler.
GTA 5. Bu oyunda sınırsız yapabileceğiniz.
Bana bakmadan konuş kardeşim. Bana bakma. Ben her şeyi ben halledemem kardeşim. Her şey hakkında yorum yapmak zorunda değilim ben.
Yapma tamam ben konuşayım.
Tamam mı?
Ben sana
Zaten oynadığın, şuradaki listedeki oynadığın oyunlardan birkaç tanesi var. Onlardan biri de GTA 5 anasını satayım. Onun hakkında da bir konuş bir şey de ya. <laughs>
Yok lan hepsini oynadım da.
Hepsini oynadım diyor.
Şöyle oynadım yani.
Yarım saat bakmaya oynadım mı diyorsun sen ya?
Ha ben beğenmediğim oyunu oynamam kardeşim.
Ya tamam da oynadım diyemezsin oğlum o zaman yani. Dersen tamam dersen o zaman Death Stranding kargo simülasyonu dersin oğlum yani.
Oynadım mı? Oynadım. Oynadım oynadım.
Değil işte oğlum o.
Ya tamam ya he.
Allah Allah.
He. Onu espri yaptım herkes.
Cahil cühelayla anasını satayım video yapıyoruz ya.
Onu espri yaptım herkes biliyor.
Herkes biliyor ha, doğrudur. Devam et.
GTA 5. Rockstar'ın medarı iftiharı, hatta GTA 5'in oynanması için daha fazla para kazanması için yeni oyunu ertelediği inanılmaz uzun saatler geçirebileceğiniz oyundur kendileri. Online kısmında özellikle çok daha fazla vakit geçirebilirsiniz ama hileciler tabii ki başınızı belaya sokmazsa.
Hades. Kimi 10 saatte bitiriyor, kimi 100 saatte bitiriyor, kimi 150-200 saatte bitiriyor. Niye? Çünkü oyun roguelike türünde döngü durmadan devam ediyor. Ölüp ölüp dirildiğiniz, durmadan yeniden başladığınız, yeni şeyler keşfettiğiniz, her zaman hikayede bir açık nokta kalan bir oyun türüdür ve oyundur kendisi. Benim de bizzat böyle 100 saat gömdüğüm nadir oyunlardan bir tanesidir. Yakın zamanda inşallah ikincisi de çıkacak. Türkçe dil desteğiyle çıkacak. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Bu türe ilginiz varsa Hades gibi oyunları, roguelike türündeki oyunları merak ediyorsanız Hades muazzam bir başlangıç olabilir sizin için. Birçok oyuncunun roguelike türüne alışmasını, sevmesini sağlayan oyun olmuştur.
Aslında Hades'in sıkıntısı ne biliyor musun? Herkes bir kere Hades'i devirdikten sonra oyunun bittiğini zannediyor. Ama oyun inanılmaz derecede sizi bağlıyor. Bu herkes için geçerli değil ama benim için de aynı. Ben de yaklaşık 70 saat falan oynamışımdır. Bitmiyor abi.
Evet.
Bitmiyor. Sürekli bir şey, sürekli bir şey, sürekli devam ediyor.
Çünkü hikaye de akıyor durmadan arkada.
Hikaye de sana ufak tefek şeyler veriyor. Seni tatmin edecek, tekrar Hades'i öldürmene yetecek kadar seni bağlıyor.
En son hikaye bittikten sonra da şeyler başlıyor zaten. Challenge'lar başlıyor zaten. O zaten bambaşka bir dünyaya götürüyor seni.
Horizon Forbidden West. İlk oyunu uzun saatler oynamıştım ve ilk PlayStation 4'ü aldığım zaman bu oyunu alıp oynamıştım. Bende yarattığı intiba gerçekten farklıdır. Çünkü gelecektesin ama ilkel silahlar kullanıyorsun. Bu benim çok hoşuma gitmişti. O robotların
Allah belasını versin. <laughs>
da çeşitliliği ve hikaye anlatımında da güzel bir sunum olduğu için ben çok sevmiştim. Bu da oyunun devam oyunu, ikinci oyunu. Bunu da uzun saatler oynayabilirsiniz. Mass Effect Legendary Edition paket. Neden paket? Çünkü 3 oyun var burada. 3 oyuna inanılmaz saatler bağlayabilirsiniz.
Sen hiç reklam ajansında çalışmayı düşündün mü kanki?
Düşündüm. Hatırlıyor musun lan senin bilgisayarı toplarken ne konuştum lan? 4 saat, 4 saat değil de 2 saate yakın konuşmuştum.
Mass Effect de RPG unsurlarının yoğun olduğu oyunlardan bir tanesidir. Özellikle bilim kurgu türünde olması birçok oyuncunun böyle dikkatini çekmiştir. Yine benim çok fazla böyle sevdiğim bir oyun türü olmamıştır. Çok fazla böyle ilgimi çeken bir oyun değildi. Ama hikayesiyle, RPG unsurlarıyla ve bilim kurgusuyla birçok oyuncunun beğenisini ve takdirini kazanmıştır. Legendary paketiyle beraber de ilk 3 oyunun yenilenmiş halini uzun saatler oynayabilirsiniz. Doya doya oynayabileceğiniz bir oyun serisidir Mass Effect.
Sıradaki oyunumuz Monster Hunter World.
Yine açık dünyasıyla oynanış süresinin uzun saatlere bulduğu oyunlardan bir tanesidir. Özellikle çok oyunculu modu sayesinde arkadaşlarınızla beraber uzun saatler geçirebileceğiniz oyunlardan bir tanesidir. Ekip halinde canavar avladığınız ve dünyayı keşfettiğiniz bu oyunda oynanış süresi tamamıyla size bağlı aslında. Açık dünya oyunlarının en büyük özelliklerinden bir tanesi nedir? Uzun oynanış saatlerine sahip olması. İşte bu oyunda onlardan bir tanesi. Açık dünyada gezip dolaşabileceğiniz ve canavar avlayabileceğiniz bu oyunda hem tek başınıza hem de arkadaşlarınızla Oynayabilirsiniz. Çok oyunculu modu sayesinde. İşte bu da oynanış süresini bir o kadar daha arttırıyor. Ana hikaye bitse bile oyun içerisinde etkinliklerle beraber oynanış süresini daha da uzatabiliyorsunuz.
Mount & Blade Warband. Warband değil, Bannerlord da olabilir burada. O size kalmış bir tercih. Ama Warband'da arkadaşımızın çok büyük bir mazisi olduğu için onu yazmış buraya. Ama Bannerlord da olabilir burada.
Bannerlord aynıdır. İkisi de aynıdır. İkisi de güzeldir.
İkisi de aynıdır. Geliştirilmiş versiyonu, yenilenmiş şeyler var. Bunu da kendi ittifakınızı, kendi birliğinizi kurup at üstünde koşturup oradan oraya savaş yaptığınız çok güzel, eğlenceli bir oyundur. Burada da yine süresiz belirliyorsunuz. İstediğiniz kadar ilerleyebilirsiniz.
Çünkü oyunda ana hikaye dediğimiz bir hikaye yok. Tamamıyla sandbox türünde bir oyun.
Oyunda evet, hikaye örgüsü olmadığı için istediğiniz kadar oynayabilirsiniz. İsterseniz 1000 saat, isterseniz 500 saat, o size kalmış. Nier Automata. Yakın zamanda incelemesini yaptığımız oyunumuzu isterseniz Necmettin'den dinleyelim.
Nier Automata evet diğer oyunlara nazaran oynanış süresi o kadar uzun değil belki ama yine içerisinde rahat 100 saat geçirebileceğiniz oyundur. Hikayesiyle, atmosferiyle, dünyasıyla sizi gerçekten etkilemeyi başaran nadir oyunlardan bir tanesidir. Sırf müzikleri için bile o dünyada boş boş dolaşabilirsiniz. O kadar kaliteli ve o kadar başarılıdır. Oynanış noktasında kendini tekrar etmeye başlıyor ama tam böyle yeter artık dediğiniz noktada oyunu bitirebiliyorsunuz. İşte bitirdikten sonra da güzel bir anı olarak sizlere kalıyor.
Persona 5. Yine uzun saatler geçirebileceğiniz, seveni çok olan oyunlardan bir tanesi ama bende hiç yok.
Çünkü neden? JRPG türünde olması.
JRPG eşittir ben yok.
<laughs> JRPG zaten ülkemizde çok sevilen bir tür değil açıkçası. Özel bir kitlesi var. Kendine münhasır bir kitle, niş bir kitle.
Niş.
JRPG türünü seviyorsanız zaten bu oyunu biliyorsunuzdur, muhakkak oynamışsınızdır diye düşünüyorum.
The Elder Scrolls 5 Skyrim. Üzerine sayılarca modlar yapılan, farklı farklı oyunlar içine entegre edilebilen bir oyundur kendisi. Yine sandbox türünde olduğu için inanılmaz oynanış süresi vaat eden oyunlardan biridir.
Bitti dediğin anda bile yine yeni şeyler keşfedebiliyorsun. Muazzam saçma bir açık dünyası var. Bitirmek için oynayabileceğiniz oyun değil.
Değil, bunu modlarıyla böyle farklı farklı oynarsanız daha da güzel olur mesela.
Ama ben bu oyuna gerçekten bu kadar uzun saat gömmem yani.
Yok abi ya, manyakları var ya.
Kesinlikle gömmem.
Vallahi manyakları var.
Ama dediğim gibi çok çok boş vaktiniz varsa, bu türe de ilginiz varsa Skyrim alın size Skyrim.
The Witcher 3 Wild Hunt. Son oyunumuza geldik ve güzel bir oyunla bitirmek istiyoruz. Her ne kadar benim için çok güzel olmasa da oyun dünyasını adından bahsettirilen ve birçok kişinin saygısını kazanmış, Polonyalı bir firmanın patlamasına sebep olan oyunlardan bir tanesi.
Senin zaten sevdiğin oyun yok. Sen oyun sevmiyorsun.
Benim sevdiğim oyun olmayabilir ama ben saygı duyuyorum.
Tamam mı? Sana tamam mı?
Tamam mı kardeş?
Sen şey yap mesela, bir kanal aç. Sevmediğim oyunlar diye bir, tamam öyle bir, tamam işte onları yapsan abi.
Bitmez ki o kanalda içerik. <laughs> Sevmediğim oyunlar değil. Bakın.
Senin benim yanımda ne işin var ya?
Benim sevdiğim demiyorum. Ben uzağım o türe abi.
Sen oyun oynamıyorsun ki zaten. Bir cumaları CS'n var. Başka ne oynuyorsun ya?
Ben birçok oyun oynadım önce.
Yetti mi diyorsun yani?
Yetti mi diyorum? Yetti demiyorum aslında.
He, yettiyse burada ne işin var?
Artık şöyle bir şey var bende. Tercihlerim kaydı. Yani oyun
<laughs> Tövbe estağfurullah.
Oyun noktasında tercihlerim kaydı. Ben FPS oyuncusuyum.
Sana
Belki 3 yıl sonra değişebilir bu. Ben ama hardcore FPS oyunu seven bir adamım ben. Bana ver her türlü FPS'i, anasını ağlatayım. Diğer oyunları da oynuyorum. Bakın arkadaşlar, oynamıyorum değil. Platform oynuyorum, bulmaca oynuyorum, RPG oynuyorum. Başka JRPG de deneyimliyorum. Bu demek değil ki oyunu bitiriyorum. Sadece oynuyorum ama bana hitap etmediği için 5 dakika 10 dakika değil.
5 dakika, 10 dakika işte öyle bir şey yani.
1 saat 2 saat oynuyorum. Sonra diyorum ki ben bundan sıkıldım, kenara bırakıyorum. Benim bitirebileceğim oyun türleri
Erkek adam başladığı işi yarıda bırakmaz kardeş.
bırakır abi. Niye ben zorla oynayayım ki onu yani?
Tamam.
Bana hitap etmiyorsa zorla niye oynayayım ki?
O zaman ne diyoruz? Oyunlar öznel bir nesne.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.